Maçın sonundayız. Karşımızda İzmir FC takımından Barış var. Barış, ne söylemek istersin? Galibiyet geldi bugün.
Geçen hafta yenilmiştik 7-5. Bu hafta Ege ve Tan'ı çağırdık. Yani yine bizim takımlar ikisi. Tan 5 tane attı, Ege 6 tane attı. Ben de geçen hafta olduğu gibi performansımı sürdürdüm. İyi bir maçtı. Herkes kutluyorum yine. Şerbetçi de çok iyiydi. Kalede şanssızlık yaşadı ama olsun. Önümüzdeki maçlara.
Ege, sen ne söylemek istersin?
5 ya da 6 tane gol attım. İyiydik. Geçen hafta yoktum. Bu hafta geldik. Güzel, çok güzel. Tana çok güzel golleri vardı. İşte vurdukları böyle orta sahadan falan ama güzeldik yani. Yenmeyi bildik.
Arda, sen ne söylemek istersin?
Abi güzel maçtı. Geçen maç 7-5 yenilmiştik. Güzel. Tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçta görüşürüz.
Tan, sen ne söylemek istersin?
Abi iki takımı da tebrik ediyorum. Sağlam maçtı. Ya kaç attığımızı sayamadım. Karşı takım 2 falan attı galiba düzgün olarak ama. Yani biz toplam 20 gol attık. Kendi arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bu takıma nasıl yenildi arkadaşlarım ama onları tebrik ediyorum tekrar. Güzel maçtı abi.
Teşekkürler.
Bravo.